Evet, bugün Tayfun Erdemli abimle birlikteyiz. Abi bize kendini bir tanıtabilir misin kısaca?
Tayfun Erdemli, Antalya'da yaşıyorum. Antalyalıyım. Burada süspansiyon işi yapıyorum. Air süspansiyon, havalı süspansiyon, yazılım işi yapıyorum. Genelde hep araba alır, toplarım sıfırdan A'dan Z'ye. Öyle arkadaşlar yardımcı olurum. Satarız, yeniden yaparız. O şekilde.
Arkamızda görmüş olduğunuz Doğan L. Tofaş Güzellik Birincisi seçildi bu fuarda. Bu araba hakkında bize bilgi verir misin abi?
Geçmiş senesinde özel renk olarak yapılmış opsiyonel konsolos arabası geçmişi 91 model Doğan L. Orijinal rengi inci beyazı, sedefli beyaz olarak geçiyor. Yani Türkiye'de 100 arabadan 2 tanesinde çıkmış. Dio'nun markası. Ben bunu Kasım'da ihale olduydu. Yediğiminde devlet arabalarına satarlarken oradan satın aldım ihaleden. Ondan sonra da tekrardan A'dan Z'ye yapmaya başladık.
Peki abi, arabanda ne gibi aksesuarlar var, neler kullandın? Bunlar hakkında bize bir bilgi verebilir misin?
Bu araçta air süspansiyon var. Aracın içi komple BMW koltuklar, arka koltuklar BMW. Komple A'dan Z'ye Alcantara özel dikiş, M dikiş. Tavanda cam tavan, kenarlarında yıldız tavan. Kapılar Türkiye'de tek vakum kapı var. Aynı şekilde direksiyon, Maybach direksiyon, elektrik direksiyon var. Klima var, hidrolik direksiyon var. Bagajı desen elektrikli, ses sistemi var, televizyon var, PlayStation var. Yani sayamayacağım bir sürü özelliği var.
Kısacası Doğan görünümlü. Sen 2024-2025 model bir araba yapmışsın abi.
Doğru.
Peki abi nasıl başladı bu heves? Nereden geldi?
Bu aslında heves değil ama tutku. Önceden yaptığım gene 3-4 tane Doğan vardı bu şekilde. Doğanlar en babası 2019'da 50 milyar ederken gene topladığım araba 125-130 milyara satıldıydı. O zamanlar sosyal medyada çok hakimiyetimiz olmadığı için öyle haberlere konu olmadı. Ondan sonra gene ufak tefek ticaretler yaptık. Bu araba da o zaman ihalede gidip gördüm. Kimse bilmiyordu arabayı. Bilmediği için de direkt ben kendim alabildim.
Abi peki buradan modifiye merakı olan gençlere, işte ses sistemi merakı olan gençlere tavsiyelerin, önerilerin nelerdir?
Her şeyden önce arabayı almadan bile önce planlamasını, maddi gücünü ayarlayıp öyle başlaması lazım. Çünkü ipin ucu bir anda kopuyor. Ne yaptığını bileceksin. Ondan sonra devam edeceksin. Yoksa tutmuyor hiçbir şey birbirini.
Modifiye bir suç değil, yaşam tarzıdır diyorlar abi. Bu doğru, gayet de doğru bir söz. Peki bu gençlerin hevesli olduğu şeyler var. İşte kimisi ses sistemi yapıyor. Gecenin ikisinde, üçünde son ses, mahalle aralarında geziyorlar. Veya işte yazılımlı, egzozlu arabalar var. Bunlara ağır cezalar, ağır yaptırımlar uygulanıyor. Bunlar hakkında gençlere bir önerim veya işte şunları yapmamalısınız ama şunları yapabilirsiniz dediğin şeyler var mıdır abi?
Egzoz hariç her şey olduğu yerde güzeldir. Ses sisteminin tadında yapacaksın. Polisler ses sistemi ne olsun, düşükte olsun gene göz yumuyorlar ama egzoza Katı bir göz var. Hiçbir şekilde egzoz için göz yummuyorlar ama mesela ben böyle sokakta gezebiliyorum. Düşüklükten göz yumamıyorlar araban güzelse, yani bakımlıysan. Sen polise güzel gidersen polis sana güzel gelir ama tut da gecenin ikisinde üçünde bizim de ailelerimiz var, çoluğumuz çocuğumuz var. Tutup da sesli sesli geçersen sen bile bu işe gönül versen sen de sinirleniyorsun.
Tayfun abi çok teşekkür ederim. Tanıştığıma çok memnun oldum abi.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Bana vakit ayırdığınız için.